Selam kavle.
Sultana arz etmem gereken önemli bir mesele var. Kendisi beni bekler.
Sultana arz edilecek bir mesele varsa ben ederim. Kendisi şu an meşgul.
Beni bu iş için ta Tokat'tan getirtmiş. Sana ne hacet müsaade et.
Ben hasodabaşıyım.
Âlâ. Git odaları temizlet o vakit. Haydi.
Hasbinallah. Hasodabaşı arz ağasıdır. Sultandan destur almadan yalnız o arzda bulunur. Bulunmak isteyenin desturu da ondan geçer.
Hele.
Hmm.
Vay be. Sana o kadar itimat ediyor yani.
İstirahat ettiği odayı ve dahi cümle mahremini emanet edecek kadar.
Ben makamının adından önemini kavrayamadım öyle odabaşı deyince. Vay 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 vay. Fakat ne bahtlı Adem'mişsin odabaşı.
Lütfu şahaneleri diyelim.
Diye.
Bak, sen biraz saray teamüllerini öğren. Sultanımız o vakte kadar sana haber yollar.
Yiğidim. Hasım benim.
Sultanımız Molla Lütfi'yi huzuruna bekler. Buyurasın.
Eyvallah yiğidim. Yazdım seni odabaşı.